Genellikle tabii İslam dinine yönelik, hani dinimizi anlamaya yönelik kitaplar alıyoruz. Tabii dediğiniz gibi hani son zamanlarda kitap alımları düştü. Yani bunun birçok sebebi var. İnsanların kitaplara olan ihtiyacı biraz yok gibi, okuma ihtiyacı. Bu biraz da aslında kültürle alakalı. Yani kültürel olarak hani aileden bir bunu okumaya yönelik bir eğitim alamıyorlar. Onun için şevk alamadıkları için de kitap okuma seviyesi düşüyor insanlarda. Yine de tabii kitap okuma, kitabı açıp okumanın zevki farklı. Hani teknolojik olarak tabii bilgisayarlara yüklenip okunabiliyor ama bunun tadı alınamıyor aslında. Batı ülkelerine baktığımızda kitap okuma seviyesi yüksek. Onun için de hani kültürel seviyeleri de yükseliyor. Hani insan okuyarak aslında belli bir seviye kat edebiliyor. Bunu yapamadıkları için de birçok şeyden, değerlerden eksik kalıyor insanlar. Yani değerler eğitimi dediğimiz şeyler olsun. Bu açıdan eksik kalıyorlar. Kitap okuma bu anlamda aslında önemli. Bunu insanlara verebilmemiz gerekiyor. Kitap okuma kültürünü bunu veremediğimiz için de tabii geri kalıyoruz diğer kültürlerden. Kitap okumak sürekli yapılması gereken bir şey. Tabii okunmadığı zaman insan daha sonraları yapamıyor. Yani bunu sürekli hani günde 5 sayfada olsa 10 sayfada olsa örnek olmak gerekiyor. Yani bu konuda özellikle kitap okuma noktasında örnek olmak gerekiyor. Çünkü birisi okuduğunda belki diğerleri de ona bakıp aynı şeyi yapabilir. Yani insan bence kitap okuyarak gelişebilir.
İbrahim Öztunç. Üniversitede müzik bölümü öğrencisiyim. Ayrıca kitap evine bakıyorum. İşler baya düşük. Hani okuma oranı Van'da baya bir azalmış eskisine rağmen. Çünkü eskiden baya günde kitap satardık. Hani rahat bir yaklaşık 20-30 kitap satılırdı ama şu anda 10 tane bile sattığımız olsa şükrediyoruz. Kampanyalar falan yapıyoruz halkımız için, herkes okusun diye. Ağırlıklı İslami kitaplar. Onun dışında hacı malzemelerimiz var. Umre'ye ve hacca giden adaylarımız için bayağı malzemelerimiz var. Bizim set set sattığımız kitapları adam bir program dahilinde bilgisayara yükleyip o şekilde millete sunuyor. Bu şekilde bizim zararımıza oluyor. Hani gerçekten kitap okumak ayrı bir şey ama bilgisayardan ve teknolojiden yararlanmak ayrı bir şey. Hani bu geleneği ve adeti bozmamak gerekir diye düşünüyorum. Bir bilgisayardan bir kitabı okumak var. Bir de elde tutup sayfaları çevirerek güzel bir kitabı anlayarak okumak var. Kitap evlerimiz teknolojiye kurban gidiyor. Bunun için de halkımızı okumaya davet ediyoruz.